Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle bodur cam güzeli kızlarımla çıktım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her tarafı şöyle göstermek istiyorum. Full tomurcukta görüyorsunuz. Maşallah sübhanallah demeyi unutmayın benim bu güzel kızlarıma. Tomurcuklarını görüyorsunuz dostlarım. Her tarafı çok harika, mükemmel bir şekilde açtı. Biliyorsunuz geçen haftalarda video çekmiştim. Dostlarım demiştim cam güzellerim çok aşırı sıcak ve yani bir tek cam güzelli değil ama bütün çiçeklerim çok aşırı sıcaktan ve rüzgardan kötü oldu. Ama toparlama işlemi yapmıştık. Gördüğünüz üzere harika bir şekilde toparlandı. Bu kızım da pembe açıyor. Bu kızım kırmızı açıyor. Ve şöyle göstermek istiyorum. Ne kadar sağlıklı yaprakların olduğunu görüyorsunuz. Her tarafı şöyle tomurcuk içinde gördüğünüz üzere göstermek istiyorum dostlarım. Bakın burada da şöyle tekrardan cam güzelim var. Bu normal cam güzeli. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bunun da her tarafı tomurcuk dolu ve şöyle uzak çekim göstermek istiyorum. Ne kadar sağlıklı bir çiçek olduğunu görüyorsunuz. Burada ise şöyle küpeli kızlarım var arkadaşlar. Küpeli kızlarımın şöyle yapraklarını göstermek istiyorum. Çok kötü olmuştu demiştim ya az önce, sıcağı zaten normalde de küpeli çiçekleri sevmez ama çok aşırı sıcak olmuştu bir ara Konya'da. Çok aşırı bunaltıcı bir sıcak. Çiçeklerim çok etkilendi ama çok şükür çiçeğini de dökmüştü. Tekrardan toparlandı ve küpeli kızlarım tekrardan açmaya başladı. Bakın şöyle göstermek istiyorum dostlarım. Çiçeklerimin güzelliklerini bakın tekrardan o kötü bakın kuruyan dalları tekrardan yeşermeye, güzelleşmeye başladı Allah'ın izniyle. Birkaç haftaya kadar bu çiçeklerim bomba gibi yeniden niye böyle bulanıklaştı? Şöyle göstermek istiyorum. Yeniden bomba hallerini alacak Allah nasip ederse, görürsek İnşallah Allah izin verirse arkadaşlar harika bir döneme girecek. Peki ben bunları bir kurtarma aşaması yaptım. Tekrardan canlandırmak istiyorum. Ben bunları nasıl canlandırabilirim? Ve ayrıyeten şöyle bir durum var arkadaşlar. Cam güzelleri normalde dışarıda Olmazlar ama olmazlar. Şimdi içeriye alıyorum. Küpeli çiçekleri de aynı şekilde içeri alıyorum. İçeriler çok fazla, yani mesela pencere 7/24 açık halde, aktif hani açık halde ama yine böyle bu sefer ne oluyorlar içeride? Sanki üzerlerine kaynar su dökülmüş gibi kötü oluyorlar. Dışarı çıkartıyorum, gölge yere koyuyorum. Tekrardan böyle yaprakları kötü oluyor. Ondan sonra artık şimdi yerini buldum. O eski aşırı sıcaklarda gitti. O aşırı rüzgar oluyordu arkadaşlar. Nasıl oluyordu? Çok aşırı sıcak oluyordu. Arkasından aşırı rüzgar oluyordu. Toprağını, dallarını kurutuyordu. Mesela bir gün önce suluyorum ya. Mesela bugün suladım. Rüzgar çıkıyor. Bakıyorum dipleri iyice kupkuru olmuş. Sulasan ayrı dert, sulamasın ayrı dert derken bayağı bir sıkıntılı bir süreçten geçtim. Şimdi ben bu çiçeklerimi tekrardan daha güzel, daha dinamik hale nasıl getirebilirim? Onlardan bahsedeceğim dostlarım. Şöyle elimde şöyle tabağa koymuştum. Keten tohumu var arkadaşlar. Bakın. Aktarları, herhangi bir aktara gittiğinizde bu keten tohumunu bulabilirsiniz. Ama bana keten tohumunun şu hali lazım. Bakın. Toz hali dostlarım. O aktarlarda söylediğinizde onlar dövücülerinden böyle toz haline getiriyor. Eğer evinizde dövücü varsa böyle alabilirsiniz. Kullanacağınız kadar taze taze de çekebilirsiniz. Eğer evinizde böyle öğütücü yoksa bu halde alabilirsiniz. Arkadaşlar keten tohumunun özellikleri nedir? Ondan ufak bir bahsedeceğim. Hemen kürüne geçeceğim. Açmayan çiçeğiniz varsa, inat eden bir çiçeğiniz varsa, açtıramadıysanız keten tohumunu %100 öneriyorum arkadaşlar. Çünkü uzun süredir açmayan çiçeklerimi bile beni takip eden dostlarım bilir. Açtırdı. Yani çok güzel açma sağladı ve yapraklarında çok güzel yeşerme sağladı. Özellikle dikenler tacı çiçeklerimde dostlarım uçlarını çok güzel yemyeşil yeşertti. Çok faydasını gördüm. Bütün çiçeklere kullanabilirsiniz. Cam güzelleri olur, küpeli olur, fark etmez. Bütün çiçekler, sardunyalar, dikenler tacı, menekşeler, yani açtırmak istediğiniz çiçek varsa bu kürü uygulayabilirsiniz. Peki biz bu kürü nasıl yapacağız? Hemen ona geçeceğim dostlarım. Çünkü yani çok fazla da sizleri sıkmak istemiyorum. Şöyle hemen elimde dostlarım 1 litre suyum var gördüğünüz. Bakın şöyle 1 litre suyum var. Öğütülmüş keten tohumu görüyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle iyicene bunu özleştiriyorum. Bakın suya şuradaki şeyimi, tohumumu alayım. Özleştiriyoruz. Bu bir de çiçeklerimize bu işlem çok harika bir şekilde parlaklık sağlıyor. Köklerini iyi besliyor. Yani arkadaşlar çiçeklerimiz için şöyle mucizevi bir hani kür deriz ya, işte hani bu işte bir haftada açtırdı, 7 günde açtırdı dediğimiz işlemlerden, mucizevi kürlerden bir tanesi de keten tohumudur arkadaşlar. Muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi birazcık şöyle bekleteceğim. Videomu kapatacağım. Bir 10 dakika kadar bekletin arkadaşlar. İyicene birbirleriyle özleşsin. Bu zaten dibine çökecek. Bize şuradaki üst suyu lazım dostlarım. Onu da çiçeklerimize vereceğiz. Verim aşamasında ne kadar verdiğinizi veya ne kadar, kaç haftada bir vermeniz gerektiğini çiçeklere uygularken göstereceğim. Evet dostlar, az önce dediğim gibi 10 dakika beklettim. Şimdi şu üstünün şöyle köpüğünü alıyorum. Burada hepimizin evinde bulunan küçük hani minik çay bardaklar var ya, onlarla birer çay bardağı gelecek şekilde çiçeklerimi veriyorum dostlarım. Bakın rengini de aldı, bulanık suyunu da. Birer çay bardağı veriyorum hepsine arkadaşlar. Ayda bir defa yapabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Gerçekten yani bana çok teşekkür edeceksiniz. Allah razı olsun senden diyeceğiniz bir işlem. Açmayan çiçek bırakmıyor çünkü. Güzel dostlarım, şöyle hepsine birer çay bardağı gelecek şekilde veriyorum. Evinizde kötü olan bir çiçeğiniz varsa veya tatile bir yere gittiyseniz, bazen tatile falan gittiğiniz zaman çiçekleri hani sulama sistemi yapıyorsunuz ama bir anda kötü olabiliyor. Kurtarmak istediğiniz, canlandırmak istediğiniz bir çiçek varsa bu keten tohumunu sizlere muhakkak ama muhakkak öneriyorum güzel dostlarım. Yapmanızı da tavsiye ettiğim bir işlemdir. Çünkü benim çiçeklerim hepinizin gözünün önünde nasıl büyüdüğünü, hani hastalandığında da gözünüzün önünde oluyor. Nasıl kurtardığımı siz zaten gözleriniz önünde görüyorsunuz dostlarım. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimiz var dostlarım.
Bizi oradan da takip edip desteklerseniz çok sevinirim. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz ya yorumlar kısmına veyahut da Instagram adresimizden DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Sizlere muhakkak dönüş yapacağızdır. Cevap veririz. Eğer cevap vermiyorsak da zaten sorduğunuz soruyu videolu bir şekilde cevap vereceğimiz için cevap vermiyoruzdur. Sizi en güzel olan Allah'a emanet ederek vedalaşıyorum.